Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün size bir Minecraft efsanesinden bahsedeceğim.
Gözleri beyaz Gürol.
Gözleri beyaz Gürol genellikle gün batımında ortaya çıkar. Ve ben de bugün arkadaşlar gözleri beyaz Gürol olup Gökçe ve Tombiş'i trolleyeceğim. Ama tabii ki de onları trollemem için onları ıssız bir yere götürmem gerekiyor. O zaman hadi in videoya geçelim. Şuradan şöyle geldikten sonra tamamdır bakalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi tatil köyüne geldik. Arabayı da şöyle park edelim.
Gürol burası inanılmaz bir yer. Şu manzaraya bak, gün batımı.
Uy, Göğe amca manzara çok iyi be.
Evet, çok güzel manzara, beğendiniz mi?
Gürol buraya gelmelisin hemen. Şu gün batımına bak, inanılmaz güzel.
Hani bakayım. Oo, gün batımı da çok güzel duruyor Gökçe harbiden. Çok güzel değil mi? <laughs>
Evet çok güzel.
Göğe amca buraya gel.
Orada ne var?
Buraya gel bak. Ne var burada? Mangal var, mangal var.
Hani bakayım. Oo Tombiş, o zaman sen bize güzel bir mangal yaparsın.
Ben size şimdi çok güzel bir mangal yapacağım.
<chuckles>
Tom bir şey. <laughs>
Tamamdır.
<laughs>
O zaman ben de içeriden tabakları almaya gidiyorum, tamam mı?
Tamamdır bakalım. Aa Gökçe, biz şeyi unuttuk. Isıtmak için odun almayı unuttuk.
Ha doğru. Sen toplar mısın? Ama çok uzaklaşma.
Evet doğru söylüyorsun Gökçe. Aşağı ineyim de birkaç tane odun toplayayım. Çünkü akşam ısınmamız lazım. Çok üşürüz bu dağ evinde.
Tamamdır Gürol. Hadi ben de tabakları yerleştireyim.
Tamamdır, hadi görüşürüz. Tombiş sen de mangalı yap, odun toplayıp geliyorum ben.
Hızlı gel Göğe amca, valla çok güzel et yapıyorum.
<laughs> Tamam Tombiş, hadi ben geleceğim birazdan, görüşürüz. Şöyle gideyim bakalım arkadaşlar, bunlar beni görmesin. İşte bu. Artık şimdi arkadaşlar beyaz gözlü Gürol'a dönüşebilirim. Trollümüz başlıyor. Onları fena şekilde korkutacağım.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi beyaz gözlü Gürol'a dönüştüm. <laughs> Ve sesimi de arkadaşlar.
Görmüş olduğunuz gibi ayarlayabiliyorum. Ama tabii ki de arkadaşlar onların yanına giderken sesimi değiştireceğim ve daha da korkunç olacak. Şimdi uçalım bakalım ama hemen benim şöyle görünmez olmam lazım ki bir anda önlerine çıkayım. Bakalım ne yapacaklar. Aa, Tombiş arkadaşlar mangal yapıyor da.
La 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 la. Ulan valla mangal çok güzel oluyor ya. Bu Göğe amca da yine kaldı kafasız Göğe amca valla. Bir türlü gelmedi.
Aa, şuna bakın arkadaşlar, bana ne diyor? Hemen şöyle tekrardan şöyle arkadaşlar bir görünür olayım ben. Tamamdır. Gözlerim de beyaz. Şimdi Tombiş yanına gideyim şöyle sesimi değiştirip.
Merhaba Tombiş. Ne yapıyorsun bakalım burada?
Aaaa! Ulan! Gökçe abla, Gökçe abla, Gökçe abla.
Hı? Ne oluyor?
Arkadaşlar tekrardan şöyle görünmez olayım bakalım.
Ne oluyor Tombiş ya?
Heh, ah, görünmez oldum.
Ulan Gökçe abla, Gökçe abla burada. Burada Göğe amcanın beyaz gözlü halini gördüm.
Ya Tombiş.
Gözleri bembeyazdı biliyor musun?
Neyden bahsediyorsun sen?
Buradaydı, yemin ederim kayboldu.
Ya Tombiş delirme yani. Gürol'un gözü olmayan da beyaz halin falan filan, ne zırvalıyorsun? Gelir şimdi Gürol.
Ya vallahi gördüm. Gözleri bembeyazdı. Sesi böyle. Merhaba Tombiş. Öyle dedi bana vallahi. Vallahi öyle
Yani ne dediğini bilemem ama sana korku filmlerini yasaklamak gerektiğine kesin eminim artık. Allah'ım ya.
İnanmazsan inanma. Git buradan. İnşallah senin yanına gelir de göğüsle ondan sonra ya.
Aa, konuşmaya bak, terbiyesiz.
Allah Allah ya.
Aa, arkadaşlar Tomuş bayağı korktu. Neyse tekrardan şöyle arkadaşlar görünür olayım ben şöyle. Tamamdır. Şimdi tekrardan sesimi değiştireyim.
Merhaba Tombiş. Arkana bak.
Ulan Gökçe abla, Gökçe abla.
Aha, görünmez olun, görünmez olun, görünmez olun şöyle.
Tombiş? Ya Tombiş ne oldu yine, ne oldu?
Bu nerede? Geldi gene, geldi gene. Tam burada, tam burada. İçeri dedim. Tam burada gördüm onu.
Ya o zaman nerede? Çıksın hadi karşıma. Kafayı yedin sen iyice ya. Niye böyle davranıyorsun?
Ulan daha demin buradaydı Gökçe abla. Gene kayboldu. Yeter. Çok korkunç.
Tombiş tamam, sakin ol.
Hala etler yanıyor. Etlerim yanıyor, etlerim yanıyor.
Hadi git.
Etler yanıyor.
Tamam, ver bana eti, ver bana eti. Sen git hadi tabakları al. Korktun sen burada, tamam mı? Hadi bakalım.
İyi, al yap, al yap. Ben burada duymam onu.
Hey güzel Allah'ım ya. Derdi ne bu çocuğun, anlamıyorum.
Arkadaşlar şöyle gideyim, tekrardan Tomuş yanına gideceğim arkadaşlar. Tekrardan bakalım neredeymiş bu? Şöyle gidelim. Nerede? Aha, tabakta duruyor arkadaşlar. Tekrardan şöyle arkasına belirsem var ya bayağı bir korkacak. Şöyle belirelim bakalım.
Merhaba Tombiş. Ha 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 ha.
Gökçe abla! Burada!
Ha?
Çabuk koş, çabuk koş! Gökçe abla, Gökçe abla!
Tamam, tamam geldim.
Ne?
Ha?
Kayboldu.
Ne oldu Tombiş?
Kayboldu.
Ya Tombiş saçmalama, sabahtan beri mutfaktayım, tabak arıyorum, delirme ya, yok işte.
Ya buradaydı. Gözüm. Anne. Ben deliriyorum galiba, kafayı yiyeceğim.
Evet Tombiş'im ya.
Bu nerede lan? Bu nerede? Bu nerede?
Sen yoruldun mu acaba? Acaba yukarı gidip uyusam mı, ne yapsam bilemedim ki.
Tamam ben yukarı gideyim uyuyayım en iyisi. Ben kafayı yiyeceğim yoksa. Ben gidiyorum yukarı. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim.
Ay, çocuk var ya delirdi delirdi, kafayı yedi en sonunda valla.
<laughs> Arkadaşlar gideceğim tekrardan korkacağım Tombiş'i. Şöyle ne yapıyor? Ah, Tombiş uyuyor arkadaşlar. Vallahi uyuyor. Tekrardan şöyle.
Sesimi değiştireyim arkadaşlar. Gözümü şöyle yapayım. Merhaba Tombiş. Şimdi seni yiyeceğim. <laughs>
Gökçe abla buraya gel.
Ha?
Buraya gel çabuk. Çabuk buraya gel.
Tombiş, Tombiş ne oluyor?
Burada, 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 burada.
Ha?
İçeri, içeri.
Geliyorum Tombiş, Tombiş geliyorum.
Görünmez oldum.
Ha?
Görünmez oldum.
Nerede?
Aha.
Ha? İçeride mi? Kim içeride? Tombiş, benim seni akıllar deliler hastanesine götürmem lazım.
Ya burada ne oldu biliyor musun? Ben burada yatıyorum, uyuyorum. Ondan sonra bir anda Gökçe abla burada durdu, dedi ki bana. Seni yiyeceğim dedi bana. Korktum. Gözü amca gözleri bembeyaz olmuş.
Tombiş, biz seni küçükken birazcık yere düşürmüştük. Acaba o gün mü hasar aldın? Anlamıyorum yani.
Ya bana sen deli mi diyorsun ya? Git buradan.
Ya şuna bak, saygısız, bir de bana kızıyorsun inanmadığım için. Hayır, olsa görmeyecek miyim?
Allah Allah, git buradan ya. Git.
Yani yer yarıldı da yerin içine mi giriyor bu canavar? Ben bir türlü anlamıyorum gerçekten. Bir de Gürol'un gözü olmayan haliymiş.
Aha.
<chuckles>
Arkadaşlar Gökçe inanmıyor. O zaman şimdi artık sıra geldi Gökçe'de korkutmaya arkadaşlar. Şu elimizi alalım bakalım şunu. Tekrardan şöyle arkadaşlar görünür olalım. Gidelim bakalım Gökçe'nin doğru.
Merhaba Gökçe. Demek ki Tombiş'e inanmadın.
Hı? Hı? Hı?
Bu da ne? Bu da ne?
Buraya gel.
Hayır, hayır, kapıyı ört. Tombiş kapıları ört. Bu da kim böyle? Arka kapıyı ört, arka kapıyı ört.
Aa, al gördün mü? Gördün mü? Bak geldi. Gözünü bembeyaz Göğe amcanın. Göğe amcanın içine. Korkunç şeytan giymiş.
Bekle, çekil Tombiş. Çekil Tombiş, fotoğrafını çekiyorum.
Çek çek çabuk çabuk. Ah görünmez oldu. Görünmez oldu.
Tombiş, bu benim gördüklerim gerçek mi? Gürol'un gözleri yoktu.
Evet. Gördün mü? Ben sana yalan atmıyormuşum. Gördün mü bak? Gördün mü?
Tombiş, çok özür dilerim sana inanmadığım için.
Nerede bu acaba? Gökçe abla nerede bu?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar arkadan gireceğim.
Bilmiyorum.
Bu sefer arkadan şöyle şöyle, aha dışarı çıktı arkadaşlar. Ben bu sefer şöyle kapıyı açacağım. Şöyle tekrardan şöyle görünür olayım.
Merhaba.
Hayır. Tombiş buraya gel. Tombiş yanıma koş. Yanıma koş.
Gökçe abla kapıyı niye kapattın? Allah beni vermesin. Git peşimden buraya gel.
Tombiş ne yapayım, korktu.
Oo, buraya gel Tombiş.
Gökçe abla yardım et, burada kovalıyor beni.
Tamam. Tamam Tombiş, geliyorum. Tamam, neredesin?
Görünmez oldum. Görünmez oldum. <laughs>
Neredesin? Tombiş gel. Hemen buraya gireceğiz. Mutfağa girmemiz gerekiyor. Gel buraya.
Gökçe abla bu var ya çok güçlü bir yaratık, ben sana söyleyeyim yani. Görünmez olup duruyor, görünmez olup duruyor Gökçe abla.
Ay. Tombiş sus sus, öyle söyleme, çok korkarım.
Aha. Aha. Arkadaşlar bu bak tekrardan görünmez olacağım şimdi. Şöyle alalım bakalım, görünür oldum. Tamamdır.
Kapıyı açın.
Gökçe abla camdan bakıyor, camdan bakıyor, görüyor musun?
Uzak dur. Uzak dur pis canavar, uzak dur dedim sana.
Kapıyı açın hadi. Kapıyı açın.
Gel buraya, gel buraya, yakınlaştım.
Aa, fotoğrafımı çekiyor, fotoğrafımı çekiyor, fotoğrafımı çekiyor arkadaşlar.
Tamam. Oh, başardım galiba.
Şöyle görünmez oldum tekrardan.
Tombiş.
Gökçe abla galiba fotoğrafını çektin ya. Yok oldu bak.
Ha? Aa, evet, fotoğrafını çekince yok oluyor. Sanırım bu durumdan rahatsız oluyor. Evet, onun en büyük zaafını bulduk. Yaşasın.
Oley be. Aa, yok oldu. Ha, neyse.
Ne oldu? Ne oldu pis canavar?
Artık gitti. Gökçe abla artık gittiğine göre hadi gel mangal yapmaya devam edelim biz.
<laughs>
Hadi gel bakalım Gökçe amcanın içine şeytan girmiş olabilir. Ne diyorsun? Kötü ruh giymiş, kötü ruh.
O, Tombiş sus sus.
Ne diyor bunlar ya?
Bilmiyorum ya.
<laughs> Şöyle tekrardan görünür olayım da arkadaşlar şöyle.
Korkutma beni.
Merhaba. Ben buradayım.
Ha?
Bir yere gitmedim.
Ha? Olamaz.
Aa!
Tombiş hiçbir yere gitmemiş.
Aa, yine gelmiş Gökçe abla bu. Yine geldi.
Ne istiyorsun bizden kötü pis canavar? Ne istiyorsun?
<laughs> Gelin buraya. Ha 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 ha.
Tombiş elinde bıçak var. Kaç Tombiş.
Buraya gelin.
Kaçabildiğin kadar kaç.
Buraya gelin.
Koş koş koş, gel buraya, gel buraya.
Gökçe abla kaç Gökçe abla.
<laughs> Arkadaşlar ulan baba nasıl bakıyorlar bana, bak, bak oradan bana nasıl bakıyorlar.
Kapat kapat. Tekrardan çekeceğim. Tekrardan çekeceğim şöyle.
Aa, fotoğraf çekiyor beni, fotoğraf çekiyor.
Gökçe abla çek çek.
İşte bu.
Fotoğrafı çektin mi? Çektin mi fotoğrafını?
Çektim çektim. Çok korkunç. Bir de şu açıdan alayım şöyle.
Benden kaçamayacaksınız. Ha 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 ha.
Uzak dur bizden, tamam mı? Uzak dur. Arada cam var.
Ah, kayboldu.
Ha?
Gene kayboldu Gökçe abla, görünmez oldu bu.
Evin arkasından gireyim, evin arkasından gireyim arkadaşlar.
Tombiş. Bu nasıl oluyor bilmiyorum ama yok işte ya, baksana.
Şöyle bunlar oraya bakarken şöyle görünür olayım bakalım.
Merhaba, buradayım.
Hayır, kapıyı aç, kapıyı aç.
Vay, Gökçe abla kaç! Gökçe abla kaç!
Tombiş kaç. Kaç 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 Tombiş. Ne yapacağız Tombiş, ne yapacağız?
<laughs> Şöyle görünmez olayım.
Ha? Burası da neresi?
Ha? Bunlar ne buldu be?
Ah, bir yer bulduk. Gel buraya Tombiş. Buraya girersek bizi asla bulamaz. Gir içeri, gir içeri.
Evet, çabuk in aşağı in Gökçe abla, çabuk aşağı in. Aşağı in, ben de geliyorum, ben de geliyorum. Kapattım kapıyı. Bizi burada bulamaz. Saklandık biz buraya.
Arkadaşlar bunlar aşağıya saklanmaya gitti.
Tombiş evet.
Oha, burası neresi be? Gizli bir yer buldu bunlar. <laughs> Aa, burası neresi ya böyle?
Gökçe abla bizi burada hayatta bulamaz. Hiç merak etme, tamam mı? Hiç merak etme, bizi asla bulamaz burada.
Bence de bulamaz. Tombiş şunun fotoğrafına da bir bak.
Siz şimdi görürsünüz.
Görüyor musun? Çok korkunç bir şey bu.
Aha, benim fotoğrafımı çekmiş arkadaşlar. Şunlara bakın. <laughs> Tekrardan şöyle görünür olayım bakalım.
Ben buradayım.
Hayır.
Gökçe abla bizi buldu.
Tombiş gir.
Saklan, saklan Gökçe abla, saklan.
Tombiş kapatma, basma kapıyı, kapatma.
Saklan. Hayır, git buradan, git buradan.
Ha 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 ha. Ha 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 ha.
Gökçe abla gene görünmez oldu. Ben kafayı yiyeceğim, kafayı yiyeceğim.
Tombiş. Tombiş ben de.
Arkadaşlar şöyle yukarı çıkayım. Artık eski halime, normal halime dönüşeyim şöyle arkadaşlar. Şöyle dönüşeyim bakalım. Şimdi hiçbir şey olmamış gibi yanlarına gideceğim bakalım tepkileri ne olacak. Gökçe! Gökçe neredesiniz? Allah Allah.
Ha?
Aa, Gökçe burada mısınız ya?
Ha? Gir gir gir. Tombiş içeri gir, geri geldi.
Aa, git buradan, git buradan, git buradan korkunç.
Ya Tombiş kapıyı açıp kapatma.
Git buradan, git buradan.
Ha?
Bizi öldürme sakın.
Ha?
Ne oluyor ya?
Tombiş, bunun gözleri var. Gürol sen misin?
Evet benim abi, gözlerim var benim. Ne olmuş ya?
Bana bak, yanına yaklaşıyorum. Ha? Bir şey yapmıyor Tombiş. Senin derdin ne, sen bizden ne istedin az önce?
Aa, ne vuruyorsun ya? Durun durun, vurmayın bana. Ne oldu Gökçe? Niye kızıyorsunuz bana?
Sabahtan beri seni arıyoruz biz. Senin gözü olmayan halin geldi buraya.
Evet, Gökçe abla koy.
Fotoğraflara bak hemen, fotoğraflara bak.
Çabuk koy. Bak, Gökçe abla sensin bu, sensin.
Nasıl yani ya? Hani bakayım. Oha, bu ne böyle be? Bana benziyor.
Sadece bu kadarla bitmedi. Çekil şuradan. Bak, bak görüyor musun şunu?
Oo, harbiden. Gözleri yok Gökçe bunun. Baksana gözleri bembeyaz Herobrine gibi. Bir de bana benziyor.
Ay, evet senin aynen, aldın eline bıçağı, sabahtan beri bizi kovalıyorsun.
Allah Allah.
Tombiş ya, ben ne kadar Gürol eski haline de dönmüş olsa ben buna kalmam.
Ben bizi vermiyorum.
Hadi gel.
Ben kaçıyorum Gökçe abla, gel çıkamayız buradan. Manyak bu deliymiş, kafayı yemiş içine. Kötü ruh giymiş bunun.
<laughs> Arkadaşlar <laughs> nasıl da korkuttum onları ama.
Gel gel gel.
Bunlar var ya şimdi bir daha arkadaşlar bu gece bu evde uyuyamaz bunlar. Neyse canım alem, o zaman bizi bugünkü maceramızın artık sonuna gelip umarım videosu beğenmişsinizdir. Başka troller istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın. Sizce nasıl başka troller yapayım Tombiş'e, Gökçe'ye, yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere. Bay bay.